I'm white.
I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Bir saniye, geldim geldim geldim. AFK değilim oğlum, boş yapma, sikerim ha. Onun sikim orada geliyor.
AFK değilsin, boş yapma mı sikersin ha? Senin o ananı siker öldürürüm ha.
Abi annem ne yaptı ya? Anneme niye söylüyorsun ki? Al ağzına.
Bunun oğluna bak ya.
Sana küfür, ananı sikerim ha, sus.
<laughs>
Az kişim vardı, AFK'yim, sana ne? Piç. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Buraya osurmuşlar ya, sıçmışlar buraya. Al şunu. Buradan piklersem ölür müyüm?
Ya ah ah dünya ah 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 ananı sikeyim adalet.
Neyse alacağımı aldım ben, sıkıntı yok. Bu arada hoş geldiniz, herkes hoş geldi. Sesim geliyor mu? Şu an canlı yayındayım değil mi? Bakmam lazım bir saniye. BBL'in maçı mı var? Bana ne ya? Bakın arkadaşlar. Ya BBL ya da ben, hangisi amına koyayım? Heh, bokumu yiyin. İzlemezseniz izlemeyin, çok da sikimde.
Şaka ne oldu ya?
Sus, ben sana küstüm. Anneme sövdün sen benim.
Efendim?
Git anneme sövdün.
Efendim?
Uzak dur benden.
Niye lan, ne oldu?
Kapa çeneni, anneme sövdün.
Kalkan al, kalkan al, kalkan.
Ha doğru, eyvallah. Bak şu an affettim sana.
Sen var ya iyi değilsin. Allah çarpsın iyi değilsin.
Sus ben çok iyi. Selam, babanız geldi. İyime bak, uf uf, iyime bak. Uy. Yat. Oo, ejderha mı o? Bunu alta kurtu ananı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oo, bu kim nereden geldi buraya? Bir saniye. Ananızı s**erim, dur. Çıksana çıksana yiyorsa. Amına kodum. Çık. Amına kodum. Bunu böyle atıyoruz değil mi beyler? Oğlum biz siktirin gidin ya. Çok güzel attım bu arada duvara. Osurdu. Ha, sıkıp durma buradan. Amına koyacağım ha. Uy, yes attım arkadaşlar, çaktırmayın.
Viper 93 Double door'un orada. Sage, ben senin beyin tümörünü bakmıyor muyum?
<laughs> Yok ki.
Yok ki Amına kodumun ayyaş pezevenk.
Ben sarhoş falan değilim. Benim kafam gayet iyi bu arada. Al şunu göt deliğin içine. Çık çık sen de çık. Çok seksi değil mi bu arada?
Abi ne?
Atlet atlet göz kılları falan.
Diyeyim ben QQ atıyorum, sayda sokuyorum.
Azdın mı oğlum? Niye azmayın oğlum?
Buraya ne kör mör atmıyorum.
Beni s**mek istemeyin lütfen ya. Olursa olursa. Oğlum ananı sikeyim. Uy. Bu da gelir, bu da geçer. Ağla. Orospu ne koymuş buraya? Ses kasmıyorum da o yüzden arkadaşlar. Yoksa anlardım onun orada olduğunu. Şu an NEPTRON yayınlaşmış kimse. Harbi kimsenin sikinde değil ya valla. Herkesin ama.
Hepsinin rağmen.
Açıyorum kapı.
Spike A'da düştü.
Yalçın kafanı. Bence FF verelim. Abi kıllı göğsün eyvallah. Çok çok seksi olduğunu ben de biliyorum. Bu el sizin için buraya gelmeniz şerefine. Bu şerefle 2 kill alacağım, izle. Operatörü var. Ne yapacağız ona karşı? Bak şöyle bir taktik uydurabilirim.
This is Elon Musk. Aga bizim Cypher oyundan niye çıktı? Ha?
Bilmem.
Ben niye çıktığını biliyorum amına koyayım. Yarrak gibi oynuyoruz. Ya.
Lan yarak yarak iş yapmayın lan, alın şu spike'ı amına koyayım.
<laughs> Cypher? <laughs> Bu da Cypher'ı sikiyorum. Şey skinli klası olan var mı? Bakayım şuradan. Allah'ım aynı çöpçü gibi değil miyim? Yokmuş amına koyayım fakir. İlk el Sage'de gay gibi oynama taktiğini keşfedeceğiz şimdi size, tamam mı? İlk elden bunu yapacağız. <clears throat> Aklımda bir şey var, onu yapmaya çalışacağım. İzle. Twerk taktiği yapsa beni vururlar oğlum. Tamam amına koyayım, bekle. Ama eğer beni öldürsünler bak ben seni banlamazsam çocuğum, tamam mı? Ama yapayım vuruyorlar işte. Ben seni banlıyorum. Banlamak için ne yapıyorduk?
Amına koyayım ya.
<laughs> Banlamasını bilmiyorum ki. Adam vurabilir miyim ya? Vuramam. Hep benim sen onu vurdu bu arada. Hiç oyunu sil diyor. Niye ki? Adam niye bana oyunu sil diyor?
Oğlum adam.
Enteresan. Oğlum korktum amına koydum bir saniye. Chamber sil oyunu. <laughs> Ben çözdüm bu arada bombayı.
Çöz çöz çöz.
Patladı değil mi? Patlayacak. Yok, patlamadı. Patlamadı.
Ananı sikeyim.
Çözdüm. Çözerim. Amına koydum böyle. Adamlar osuruyor, sizin takım ölüyor. <laughs> Haklısın. Şu an bir nazik İstanbul beyefendisi gibi oyun oynayacağım. Oyun başlar başlamaz ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Normal bir siege gibi wall'umuzu buraya atıyoruz. Ondan sonra onlar bunu kırıyor.
Cypher hadi lan.
Sonra Q'muzu atıyoruz. Ondan sonra peekleyip info alıyoruz. Sonra üstüne atlıyoruz. Hepsini öldürüyoruz.
Dönün be.
Arkalayacağım bunları. Yeter. Babanız geliyor. Abi takım atsandım korktum. Koş koş. Şarkının sesini biraz kısayım ya, çok açtım. Buradan kesin biri gelecek. Beni görmedim. Oo. Gel. Buraya bir fare gibi saklandım adeta. <laughs> Adam beni görmemiş. Ez yazın bir de bana. Tamam çok iyi. Gel kaçma babana gel. Kaçma gel.
Eli al.
Ay hoş. Amına koydum. Ah. Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölecek mi bugün?
Iiii. Amına koydumun evladı.
Eline sağlık, çok kolay oyunda elinize. Herkes eline koluna yararına sağlık. <laughs> Yalnız aim'im çok iyi değil mi? Teşekkür ederim her zamanki halim. Bir elde oynayayım mı? Ya link atsana, link at bana, niye SS ne?
Sage alayım. Hadi daha kanka.
Tamam çok çok teşekkür ederim. Ya şarkı atacağım dedi bana, şarkının SS'ini <laughs> atıyor. <clears throat>
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, seversin aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım.
Giyersin deri mont, kulüplerde kop kop, çilekli lollipop yersin aşkım.
Çok güzel şarkı beyler, mükemmel. Eğer bu oyunu kazanırsam arkadaşlar diğer oyunda atletimi de çıkaracağım. Diğer canlı yayında. O yüzden kaybetmeye oynayacağım, daşak geçeceğim, oyunu trolleyeceğim, okumu yine.
Oradan bakınca Kızılay olarak gördüm ben seni.
Siz beni beğenmemiştiniz ama ben alayım size gene de.
Araba lazımsın kanka.
Eyvallah. İşte bazıları değerimi bilmiyor. Okullarına yapışmış terlerini içerim bebeğim ben. İğnemi siktir bırak. İğrenç. Ve bu arada ter yok. Ne yapmalıyım ben?
Aa, kim koruyor? Aa.
Ananas. Oğlum bu ne lan böyle? Hadi biraz hareket. Bu da azmış. Gel bakayım sen bana. Eğimi gördünüz mü? Mükemmel değil miydi? <laughs> Eğim mükemmel değil mi?
Sağda biri.
Sağda mı?
Lan ben nasıl öldüm?
Eğim yanıyor beyler.
Lan adama can basacaktım, adam öldü.
Bu bir. Nerede? En info sus ve info ver. Boş yapma. Info lazım ha.
Yok kanka.
Görmedim ama operatör var. Short'tan oynuyor.
Operatörü var. Oğlum o short'ta operatörle short'ta beklemezsin oğlum. Malla bu. Kafa korktum, altıma osurdum ya. Atmam bu arada, ben oynayacağım bokumu. İsteme, atmayacağım. Atmayacağım, siktir git. Atmayacağım, git. Oğlum amına koyayım, hala istiyor ya.
Okunu bokunu diyor ya.
Herkes benimle uğraşıyor. Gerçekten ben bu insanları anlamıyorum. Derdiniz de oğlum benimle ya. Yine gördüm ben. Sadece sakin sakin oyununu oynamaya çalışan bir insanım. Neden herkes benimle uğraşıyor? He? Ben size ne yaptım? Bu ne orospu çocuk? Oğlum ne ara base'e geldin sen? Amma koyayım seni, bekle. Bir dur orospu. Bir dur, bir dur kahpe. Ne?
Benim
Ağlama oyna diyen var. Fate buraya bir şey atarsan ananı söverim bak bu sefer.
Windows var. Bu adam hep benden mantık yiyor.
Özür dilerim Seç. Ananı. Siktir git, hayır, orospu gibi sıkıştım. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Bu kadar hardcore sikilemez bir insan. Yani takım alıyor, takım çok iyi ya. Ben bok gibi oynamışım arkadaşlar. Lan lan!
Oh my god.
Anladın ama.
Ya
Oğlum bu ne yapıyor? Niye bir skill mikil atıyor buraya? Biri B'ye skill atıyor, biri A'ya skill. Bu ne biçim oyun bizde? Ben nerede oynuyorum? Bu ne? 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 Siktir git! Orospu çocukları ne yapıyor bunlar? Bu nasıl oyun tarzı? Gerçekten de tecavüze kurban gitti. Merhabalar, babanız geldi. Niye kimse yok? Ahmet abi hoş geldin. Ghost'unu alabilir miyim abi? Çok teşekkür ederim.
Eksi 105.
Ömrüm, yaşama sebebim, zincire vurulmuş aslanım, güzelim, bebeğim, en kıymetlim. Nefes alışıma sebep insan.
Abi
Nasılsın? Patlıcan, patlıcan, patlıcan.
Sana layık olmaya
Eksi 120.
Gel buraya, kaçma. Ölürsem söverim sana. Çok iyi. Elinize sağlık. Elinize sağlık, çok iyiydiniz. Ölme, ölme, ölme.
Evet, özür dilerim kanka.
Yani görüşürüz.
Rap, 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 rap. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. İzleyen ellerinize, izleyen gözlerinize sağlık. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum.